Bu haftaki konumuz alkol vücudumuza girince neler oluyor? Vücudumuz alkol için hangi enzimleri kullanıyor? Vücudun alkolden daha az zarar görmesi için neler yapabiliriz? Veya alkole düşkünlüğünüzü nasıl değerlendiriyoruz? Bunları konuşacağız. Alkolün %90 ile 95'i karaciğer yoluyla metabolize edilirken kalan %5 ile 10'luk kısmı da idrar, ter ve nefes yoluyla olur. Karaciğerde uzun süreli alkol tüketiminde özellikle çok ciddi bir hasara yol açıyor. Çünkü karaciğer durmadan bir mücadele veriyor gibi düşünebilirsiniz. Karaciğer enzimlerinin daha iyi çalışması için glutatyondan zengin beslenmek gerekir. Peki alkolle hangi vitamin ihtiyacımız daha çok artıyor? Özellikle B vitaminleri, ikinci olarak C vitamini. C vitamini çok güçlü bir antioksidan. E vitamini ve selenyum. N-asetilsistein benim çok sevdiğim alkol destekçisi. Çünkü glutatyon öncüsü. Peki alkole düşkünlüğünüz acaba normal mi yoksa biraz fazla içiyor olabilir misiniz?